Aracımız Faz 1 Touch Clio 4'tü. Araca LED'ci Baba Hazretleri tarafından C-LED takılmış daha önceden. Buradan Gürol Işık'a selamlar. Biz bu C-LED'in üzerine birkaç oynama daha yaptık. Araca tamamen gizli montaj, kaput açmadan Amerikan park yaptık. Dışarıdaki tesisatını falan toparladık. Ayrıyetten vag ledleri yaptık. Şimdi hepsini gösterelim. Parkları yakar mısın abi? Ayna dahil Amerikan parklarımız ve gündüz ledlerimizi Yalçın abi kendisi bağlamış gündüz ledlerini parklarla beraber yanması için. Sinyal ver abi bu tarafa. Sinyal verdiğimiz zaman VAG grubundaki gibi şöyle bir çakışma yapıyor. Diğer tarafa ver. Dörtlü yak abi. Güzel. Kapat dörtlüyü. Sisleri yak. Selektör at. Sis selektör modülü yaptık şu şekilde. Ters sis selektör modülü. Aynen. Kaputun altını gösterelim. Kaputun altında tüm modüller hakkında gördüğünüz gibi aküden elektrik alma yok. Herhangi bir işlem yok. Gözüken bir işlem yok diyelim. Arka tarafta da aynı şekilde uygulamalarımız. Sinyal ver abi sola. Diğer tarafa. Arka ledlerimizi de sinyalle beraber ters çakıştırdık bu şekilde. Onun dışında stop et abi, kartı alayım. Follow me modülü uygulaması yaptık şu şekilde. Parkları da kapat. Şu an her şey kapalı. Gündüz ledleri zaten birkaç saniye sonra sönüyordu. Onların sönmesini bekleyelim. Bir 10-15 saniye sonra kendiliğinden sönecek. Sonrasında biz aracı kilitledik. Şu şekilde hem alarmımız devreye girdi hem de Follow Me modülümüz devreye girdi. Ayna dahil Amerikan parklar, aynalar da dahil şu an. Şu şekilde 5 saniye ile 15 saniye arasında, 60 saniye arasında istediğimiz kadar süresini biz belirtiyoruz. Sadece önler değil, arkalar da aynı şekilde. Aracı kilitleyip açtığımız zaman arka parklar, plakalık ledleri yanıp sönüyor. Aynı zamanda kilitleyip açarken de şu şekilde ters çakışma yapıyor ledler. İyi günlerde kullanılsın.